Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal 1-2 adet yorum yaz dostum. Dostlar çekilişe yeni bir güncelleme getiriyorum. Çekilişte bir tane daha fazladan 1250 VP verecek. Yani toplamda 2 adet 1250 VP verecek. Son katılım günü 21 Ağustos'tur. <laughs> <laughs> 21 Ağustos'tur. Ağustos. Dereceli maç mı diyorsun lan bana? Çok fazla. Çok fazla Şimdi karşınızda Yon Bakam Bir canım. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Mark. Bugün sizlerle beraber Valorant'a dereceli maçlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana destek olmak için yapmanız gerekenler. zaten biliyorsunuz. Ucuz ve güvenli şekilde VIP almak isterseniz Discord adresime katılmak isterseniz yorumlar ve açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Sağ olun var olun. Bugün geçen gün videosunu çekmiş olduğum belki dün belki dünden önceki gün videosu çekmiş olduğum 20 bin liralık takipçimin hesabıyla dereceli maçı girdim arkadaşlar. Elimde Sihir Punk'ın neredeyse koleksiyonu var abi. Bakalım kardeşimizin hesabıyla şöyle bir dereceli atalım. Buradan bir aynat unuttum. Aha attım lan. Bir bıçağı <laughs> ile Vergünce oynuyor bakalım. Nasıl bir şey lan? Oturdum şöyle bekliyorum. Hayır hayır siz dolanmış olabilir dedin. Kardeşim dolanmışsın. Bana da güzel bir kostüm verdin. Çok teşekkürler sana. Abi ne oluyor lan? Cypher oynuyorsanız arkadaşlar. Immortal rankın herhangi bir rankta. Her zaman B daha mantıklı abi bu arada. Tipler arasından bahsediyorum. Her zaman için B daha mantıklı oluyor. Ya kardeşlerim ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah adam bırakmadılar be dostlarım. Ulan size adam göstereceğim. kendim haricinde gösteremiyorum. Kardeşim hep asist almak zorunda mıyım? Kilde almak istiyorum ya. Abi. Arkadaşlar ah ya. ya. Bir dakika bir dakika dur. E çocuk sevildi abi. Siz de buraları görmediniz ama devam ediyoruz. Ya bu bıçak ve Cypher'ın uyumu çok güzel. Onun için Sihir Punk aldım zaten. Kesi biliyorsun Punk. Cypher'a özel çıkartılmış bir şey arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla. Böyle bir köken operatörü aldım. Her operatörü Cypher'la da iş yapıyor. Bu işin şakası yok arkadaşlar. Ha evet, kardeşlerimsiniz bak. Amor. <laughs> <laughs> evet tur oldu 11. Cypher oynuyoruz. Elimizde bir adet operatörümüz var. Bir tane de şöyle biraz ejder almak istedim. Canım çekti hocam. Neden almayayım dedim. Hiç B'ye gelmiyorsunuz. Beni sinirlendiriyorsunuz gençler. Hap şöyle bir görüntü verelim kardeşimize. Bir, bir, bir yan bir Arkadaş şuradan bir tekrar pik atacağım. Çünkü Berkunce operatörü taktar fark etmiyor abi. Yani oynadıkça oynatıyor. Ana ne avradı ne? Oğlum korktum ya. Şuka Berkunce operatörü Tabi rakip takım biraz üzebilir ama sıkıntı var mı? Yok. Devam. Ana ne avradını? Evet ilk yarıya 8-4 kapattık arkadaşlar. Dereceli maç izlemiş olduğum gibi 20 bin liralık dostumuzun hesabıyla. Dereceli maçın tadı, duzu biri başka. Vallahi bir başka. Ghost alacağım. Bir şunu ve şunu aldıktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. <gülüyor> Oha. Ana ne avradını? blind sorry. Herif <laughs> <laughs> Ayşu. Takımda yerimiz güzel. 11 kilimiz var. Tat Devam ediyoruz. Umarım siz videodan keyif alıyorsunuzdur. Bu videodan keyif almanız benim için en önemli şey arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu videoda biz boşuna editörü yollamadık. O kadar parayı bastık. Editörü yolladık. Siz izleyin arkadaşlar artık yani. Her beğeni bir like biliyorsunuz. City 2. So is Reyna. I'm joking man. I love you. I love you. I suck your ball. Guys, run A, They are, eco, they are eco. What the fuck are doing now? report. Uh, sorry, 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 man. Sorry, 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 sorry. <gülüyor> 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 I, have 15 kills because I am the best cipher. Deli, ne yapıyorsun deli? Nasıl trolledik ama arkadaşlar? Valla, valla güzel trolledik arkadaşlar. Reyna, Reyna. Ana Mecnun'a mama um geri dön hemen. Behind, behind, behind. Oo, tekrardan immortal. Kardeşimize tekrardan immortala boostladık arkadaşlar yani harbiden. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Reyna'mızı aldık. Hesap top dolu aga, hesap top dolu gören bir daha bakmak istiyor. Hesaba bir bakan bir daha bakıyor yoldan geçerken kardeşim diyor hocam bana da bir kostüm ver diyor hocam. Hocam bana da diyor yani ona geçiyorum. Bakın arkadaşlar yani hesapta yok yok be kardeşim. Yok yok abi ya. Yok yok kardeşim ya. Hesapta bir ben yokum. O da oldu artık. Ben de varım hesapta arkadaşlar. Bak bak bak. Şşt kardeş. Bu video bu arada bolca like'ınızı beklerim. Like'ları gömersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hesabın sevileceğini düşünüyorum. Ah be kanka ah be kanka Tur oldu iki arkadaşlar hesapta ne alsam ne alsam diye düşünürken bir anda karşıma 10 şerif çıktı Hemen 10 şerifimizi alıyoruz ve de mid'e gidiyoruz arkadaşlar Buradan mid'den şöyle bir bakıyorum abi Hocam hocam Phoenix Odin'e mi geçsek? Vandal'a mı geçsek? Phantom'a mı geçsek? Guardian mı? Bulldog mu? Spectre, Judge, Bucky Abi bu nasıl hesap arkadaşlar böyle bir hesap olabilir mi ya? Kardeşlerin bakışına baksanıza Oğlum inanılmaz çar ya. Odin niye aldım? Odin ne, ne, neden aldı? Odin aldım. Hocam niye Odin aldım? Niye? Niye? Hocam beni zıplatma ama çok bir sinirlenirim. Şakası sinirlenirim. sinirlenirsen de biliyorsunuz arkadaşlar yani. Odin mi diyor kardeşim? Vallahi Odin. Ne oldu? Hayırdır? Tabii salacağım orada Odin'i. Yanlışlıkla aldım. Haberiniz olsun. Hocam niye de daha sıkmadan çıkmadan sıkıyorsun lan Ben de birazdan paramız olduğu zaman arkadaşlar Ion operatörü hemen hızlı bir biçime geçeceğim Tabii ki şu an yok ama Birazdan geçiyoruz abi hemen serisinden Hiç beklemeden Phoenix sinirlendi aga Phoenix agamızı sinirlendirmeyin Agamız sinirlenirse büyük problem arkadaşlar Kardeşim Kardeşim Aga Reyna'ya bak mor mor falan bir Ana ne korktum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar tur oldu 5 e biz 6 adet kilimiz var ama operatör hala alamıyoruz. Onun için operatör için save yapacağım. Ve şimdi karşınızda Ion operatör. Bu operatör bak gerçekten ilk çıktığı zamanlarda hiç umursamamıştım ama şu anı değerini biliyorum. Çok sade, çok şık bir tasarımı var ve gerçekten değer yani arkadaşlar harbiden. Bu bir. O bana bakıyor. Allah! Aman hocam, canım hocam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Can olacağım. Double door geldi. Ah oh be kanka da buldura. Niye bakmazsın? Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz 20 bin lira hesabımızda maça devam ediyoruz. Şu anda elimizde bir ışık muhafızları mı? ışık yadigarları mı ne? Vandal aldık. Her şeyi alabiliriz arkadaşlar. Bir sürü kostümümüz var zaten. Ne istersek onunla oynayacağız. Bu hesapta demiştim sizlere zaten en başta. Abi C'de operatör var. Sabahtan beri C'de operatör. Savaşlara dönüp duruyor. Kankam bir canım. Adam öldü Evet anındaki durumlar yaşayıp duruyoruz sabahtan beri Tur oldu 10 10 turdan beri sadece 11 kill alabildik arkadaşlar Gayet az Hop kardeşim nereye geliyorsun gel buraya gel Hop kardeşim bir dakika bir dakika paşam bir dakika ya bu arada ben bu Oni Pence'yi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım kendim hesabıma da gelir de alırım şunu da yani. Bununla gerçekten bir oynarım bol bol. Allah. Hocam şu bir. Bu Shroud'un Kurosu harbi şakasız ha. Shroud'un Kurosu'nda... Oğlum Shroud'un Kurosu... Arkadaşlar. Ya kanka ace satacaktım. Herkese bir tane mermi attım. Ne yapayım? Burada az. Ama kims? Cevada buldur yok. Oğlum sen bana şaka yapıyorsun. Sen bana bıçak atmak ha? Sen kim bana bıçak atmak kim mi aslan parçası? Hayırdır? Şirat kurosun um var gelme. Oğlum bu kuros ne? Oha. Kurosa bak. Oha. şirat kurosu vurduruyor. Eğer çok isterseniz şirat kurosunu bilmiyorsanız paylaşırım bundan sonraki videoda bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar A'ya koşuyoruz bakalım bir taktik yaptık kardeşim. Biz geliyoruz. Ya biz geliyoruz Sova. Kaç kardeşim kaç. Kaçacaksın kan. Önce kaçacaksın. Sen de kardeşim bir kaç, kaçtıralım seni de be. Adam. Oğlum bu cross, neymiş lan makine makine. Zıplayarak ama olmadı. Let's go oğlum. Arkadaşlar arkadaşlar double door'a koşuyoruz bakalım kardeşlerimsiniz. Koruyun beni sizden. Stevie double door gelecek. Abi bak yine elimine geldi bak yine volek. Eğim bot, eğim nok her şeyi aktif olduğu kostüm geldi. Paşam burada mısın paşam? Orta dikkat. Hop bir dakika kardeşim. Sen çok hazırsın kankam diyor. <laughs> biz de böyle biz hazırlıkçıyız. Biz hazırız abi. Biliyorsunuz bizim artık eğimler vesaire lazım arkadaşlar. Bombastiko şaka mastiko. Yani 29 yeter mi abi? Yetmez. etmez, etmez bana. O oh, heaven da mı? E nerede lan bu çocuk dur. Kaç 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 kaç. Ya arkadaşlar ya 30 kill ne kardeşim ya. Harbiden karşımızdakiler de bu arada yani immortal boy sabır rankı biliyorsunuz. Acaba hangi elodayız yani şu anda? Çok garip saçma sapan oyun, oynuyoruz. İki tane double dubor, double dubor ne kanka. <laughs> ultisi var ultisi var ölmeyin. Tamam onu öldürmemiz lazım. Ay sana. Helal lan oğlum size. Smoklar o oh kanka. Spike kur. Reis. Odin kanka ya. Harbi Odin kanka ya. Aa koşa koşa. İnanamıyorum ya. Flaşın var. Flaşın var. Gicis. Yani buz aldık. Beto lose aldık. Alnındaki dediğimiz durumlar diyelim. Görmüş olduğunuz gibi birinci maç izletmeye çalıştım sizlere. Gayet troll, gayet komik, gayet de güzel bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Beni izlemekten eğer keyif aldıysanız

I'm gonna make it soon and I'll do it cause it's what